Komiserim, vallahi billahi biz bir suç işlemedik.
Tabii tabii. Burası da turistik develerin konakladığı Rezidans Plaza değil mi?
Komiserim, Emre'nin ölüsünü göreyim ki biz masumuz.
Allah korusun ya. Benim ölümü niye görüyorsun abicim? Salih abininkini görsene.
Ben üçünüzünkini de görsem daha makbul olur.
Ee, hemen gösterebilirim komiserim.
Kes! Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Ben demedim mi bir daha karşıma çıkmayın, atarım içeriye.
Komiserim, sizi de gece gece rahatsız ettik. Biz gidelim.
Arkadaşlar, sizleri ağırlamaktan şeref duyarız. Misafir yatakhanemiz boş. Hem karpuzları da dolaba koydurdum. Yerik.
Ana, karpuz da varmış.
Ne işiniz vardı lan elin villasında ağacın tepesinde?
Okşan yengem aşermiş. Canı bir erik istemiş, bir erik istemiş. E biz de çıkalım erik toplayalım dedik komiserim.
Söğüt ağacında.
Manda da yuva yapıyor Söğüt dalına.
Bir laf var bilir misiniz?
Nedir komiserim?
Çıkma söğüt ağacına, yeme mandanınkini. Yersen mandanınkini, görürsünüz ebenin.
Bana ait olanı verin.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar ifadenizi alsınlar.
Bana ait olan bir şeyi almaya geldim.
Vallahi billahi biz bir şey almadık. Bu abla çarpsın ki biz bir şey almadık komiserim.
İsmail, benimle gel.
Nereye?
Sen değil, İsmail.
Aa, köpek. İsmail sanaymış. Hadi git oğlum. Ulan maskaraya çevirdiniz. Kadına bak. Köpeğin adını İsmail koymuş.
Nerede lan o Salih pezevenki ha?
Kom komiserim, Allah'ınızı seviyorsanız beni içeri atın.
Dinsizin hakkından imansız gelir. Ne oldu?
Abicim ne vuruyorsun ya? Ben durumu kurtarmaya çalışıyordum herhalde.
Ben de o kurtardığın durum için vurdum lan. Şu salaklığı yüzünden başımıza gelene bak. Lavuk.
Hadi ya.
Okşan yengenin kureşileri amma sağlammış ha. İsmail komiser araya girmese oymuştu. Dua et morlukla kurtardın.
Komiserim.
Arkadaş delireceğim. Hepsi manyak. Kurtulamadım bunlardan.
Merak etmeyin komiserim. Yeni gelen hakim Hakkı Bey canlarını okur. Hiç affı yok diyorlar.
İnşallah toptan kurtulurum.
Hakim Bey, ekmek musaf çarpsın ben masumum. Ee, şikayetçiyim ayrıca.
Kimden şikayetçisin oğlum?
Ee, villanın sahibinden.
Hem kadının evini soymak için evine girin, hem de kadından şikayetçi olun. Nasıl iş bu?
Efendim ka- kadın madın değil, o bir canavardı. Üstelik evde bomboştu. Tam takır, kuru bakır.
Sen.
Ben.
Sen değil, gözü mor olan.
Ben mi?
Oğlum sen anlattın, diğer gözü mor olan. En salağınız.
Ben. Ha, bana seslendi. Buyurun hakim bey amca.
Sen ne anlatacaksın? Hadi dinleyelim bakalım.
Vallahi aslında abilerim eksik anlattılar hakim bey amca. Asıl olay böyle başlamadı ki.
Nasıl başladı?
Şimdi bütün olay bizim yazıcıyla sahte para basmamızla başladı.
Sahte para? Anlat bakalım yavrum.
Haydi bismillah.
Paralar! Paralar! Açılmasın aralar! Bizi de bulsun şu paralar! Ölüyoruz açlıktan, gelsin bize paralar!
Bu kim lan? Bitiyorum ben bu karıya. Angelina Jolie ya.
Sen bütün paraları Hatun'un resmini mi bastın lan?
Evet abicim. Ah bir de ona basabilsem.
Yaklaş.
Biliyordum seveceğini. Buyur abi.
Ben de sana basacağım lan!
Abi! Abi!
Ben de sana basacağım lan!
Abi!
Ulan!
Abi yapma abi!
Ulan!
Ee sonra?
E'si bir an gözlerim kararmış. Gerisini hatırlamıyorum hakim bey amca. Ee, bir de sahte içki olayı vardı sayın hakim bey amcacığım. O da bu gözü mor Salih abimin üstün zekası sonucu ortaya çıktıydı.
Emre, seni dönüp aldığımız güne sokayım.
Nasıl çıktı evladım, anlat.
Şimdi bizim evdeydik. İçkim hazır mı yavrum?
Henüz değil.
Kıvamı yakalamaya çalışıyorum.
Aferin. Aferin. Evet. Çok güzel.
Hangi Türk filmi karakterisin oğlum sen?
Bıyığa bak. Çakma Ayhan Işık. Elinde bir pros eksik.
Olmadığını kim söyledi yavrum?
Yapma!
Abi, abi özür dilerim.
Ee?
E'si elimizde patladı hakim bey amcacığım. Biz de bir iş kuralım diye son bir kez soygun yapalım dedik. İşte buradayız.
Karar. Sanıkların iyi niyetle suçlarını itiraf etmeleri ve mahkeme salonundaki hal ve hareketleri de göz önüne alınarak dört yıl sekiz ay yirmi bir gün hapislerine, daha önceden herhangi bir sabıkaları bulunmadığı için infaz kanunları gereğince bir yıl altı ay yirmi bir gün kesinleştirilmiş hapis cezasına çarptırılmalarına temyiz yolu açık olarak karar verilmiştir. Duruşma bitmiştir. İyi tatiller.
Abi ne yedik?
Hoş görüyor. Ulan Allah'ım seni!
Abi!
Öldürürüm lan seni!
Abi dur!
Öldürürüm lan!
Ulan şerefsiz! Sen bir gel, bu bıçakları sana ben tek tek sokmaz mıyım lan?
Anne, ne yapıyorsun?
Babam bugün çıkıyormuş. Antrenman yapıyorum ki gelince ıskalamayayım.
Of anne, kırk kere gösterdim. Bak şimdi. Her şey bilek hareketinde. Hedefe odaklan ve at.
Oy, ay anasının kuzusu. İyi ki doğurmuşum lan seni. Baban şerefsiz olmayaydı. <laughs> Ürün nasıl olurdu ama olsun. Anasının genleri, kurban olurum sana ben. Ay! Hadi Okşan. Odaklan ve at. Yallah ya Bismillah.
Bu da zurnanın zırt dediği delik olsa gerek. Das ist kaputt.
Kaput ne babo?
Detone olmuş bu. Götürün. Terbiye edin, getirin.
Çay ver herkese benden çay. Ne demiş şair?
Ne demiş baba?
Ben de size soruyorum işte ne demiş? Duman burada olsaydı bilirdi.
Ha, bu arada Duman abiler bugün tahliye oluyormuş baba.
Şimdi mi söylenir lan sığır? Murtaza?
Buyur baba.
Neyimi hazırla?
Neyini hazırlayayım baba? He, delikli kamış.
Allah ah, ah, ah. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ne de özlemişim canım benim. Oh.
Kalk lan mal. Ayakta duramadım, bir de numara yapıyorsun. Kalk.
Ee, karşılamaya kimse gelmemiş ya la.
Hayırdır birader, selamsız bandosunu mu bekliyorsun?
Yok be, komiser İsmail abi gelseydi bari. En azından mesaimiz var be abicim.
Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Ben anneme kaçayım diyorum bir.
Ben de bir eve kaçayım. Akşam mekanda buluşuruz.
Olur.
Olur olur. Olur. Gidin abicim. Benim gidecek yerim yok. Burada beklerim nasıl olsun, ne olacak?
Gel lan gel, başımın belası. Gel ben de gel. Sen de gel ya, mahalleye beraber kopalım, oradan ayrılırsın.
Evet.
Tamam, okey, anlaştık. Yolcu mudur birader?
Yolcudur birader.
Yolcu kim birader?
Gide gide bir söğüde dayandım dayandım. O söğüdün dallarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yâre dağlar kadar güvendim güvendim. Güvendim dağlar elime geldi, elime geldi.
Hayırdır baba, ne yapıyorsun sen burada?
Bizimkilerini bekliyorum evlat.
Sizinkiler kim baba, sen kimsin?
Duman, Salih, Emre bugün çıkıyorlar da ben babalarıyım.
Ya sabır, bu salakların kime çektiği belli. Çıktı az önce onlar baba.
Allah. Sakin ol baba, sinirlenme. Nereye gidecekler buluruz. Ben ona değil. Boşuna mı nefes patlattım şimdi? Boşa mı konser verdim?
Abi. Abim. Allah aşkına şuradan bir taksiye binelim. Nefesim götümden çıkıyor ya.
Götünde don yok, taksiye binelim diyor.
Aa. Nereden anladın ya? Vallahi kötü bir niyetim yok.
Sen don giymedin mi lan?
Pantolon sıkıyor be birader.
Tamam lan kesin. Hadi şuradan dolmuşa binelim.
Para var mı abi para?
Abi bir saniye.